Buna mı geldin? Ne bu be? Kimin arabası bu?
Bu bizim ilk yavrumuz bebişim. Gelin arabamız olacak.
Ha?
Beğenmedin mi?
Ay çok güzel Demir ya. Tam hayalimdeki araba gerçekten. Oo cız. Oo, elim yandı. Ne bu be?
Yok be, şaka yapıyorum. Erkek takım benim arabaya el koydu. Sen de çağırınca dağları deldim geldim. Bakkal Nuri'nin arabayı akozladım. Gel gel gel.
Ha. Ne?
Gel arkasında ne yazıyor bak. Bak bak.
Kaderimse çekerim. Çekiyorum zaten. Kül kedisine döndüm ya. Eşekler gibi çalışıyorum sabahtan akşama kadar. Onlar oturuyor, keyiflerini sürüyor. Ben çalışıyorum. Şu ellerime bak. Buruş buruş oldu.
Ay kıyamam, yerim onları. Gel arabaya binelim, yakalanacağız şimdi gel.
Ne çayları bitiyor ne kahveleri. Sabahtan akşama kadar kek, çay, börek, çekirdek, dizi. Bu kadar. Başka bir şey yok. Dolap beygiri gibi çalıştırıyorlar beni.
E niye kendileri yapmıyorlar?
İşte eğer ki boş durursam kafamı sana takarmışım. Sana takarsam da seni unutamazmışım. O yüzden çalıştırıyorlar işte. Ay bıktım ben Demir. Gerçekten çok yoruldum artık ya. Bizim bir şeyler yapmamız lazım.
Yapacağız aşkım, merak etme. Yapacağız. Bir şekilde bunların aralarını bulacağız.
Ne yapacağız? Hayır yani bunlar hallerinden çok memnunlar. Hiç öyle özledim mi özledim yok vallahi.
O iş öyle değil, kazın ayağı öyle değil. Arada perde var. Biz bunları bir araya getirince bunlar dayanamayacaklar birbirlerine, yelkenleri suya indirecekler.
Nasıl olacak o iş? Vallahi bu kadın dayanışma platformu hayatta yanaşmaz böyle bir şeye.
Aa, bak Muazzez, bak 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 bak. İki vakte kadar sizin evde düğün var. Böyle ellerini kaldırmışsın, şakkada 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 oynuyorsun. Bak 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 burada bak.
Ay ne düğünü Figencim. <laughs> Kızı vermiyorsun ya.
Aa, aşk olsun Muazzez. Senin evlilik çağında bir kızın var. Belki de Ayça'nın düğünüdür bu.
Yok artık.
Gerçekten yok artık Figen teyze. Yani daha aday bile yok sayenizde de.
Aa, kızım benimle ne alakası var be? Aa, sanki bütün kısmetlerin de kapında yatıyordu evlenmek için.
Ay Figencim, onu kimler istedi kimler. Ama biz vermedik. Daha okulu bu sene bitiyor.
Anne abartma istersen. Kimsenin istediği yok beni. Ayrıca ben evleneceğim erkeği size mi soracağım ya?
Aa, bak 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 bak. Evden çıkamadı ya, böyle hepimize çemkiriyor.
Of ya of.
Şimdi sen gidiyorsun diyorsun ki erkekler perişanlar.
Ha.
Yemeden içmeden kesilmişler. Biz kadınlarımız olmadan yaşayamayız diyorlar. Diyeceksin. Sonra da bir yerde buluşup özür dilemek istiyorlar diyeceksin.
Ay perişanlar mı gerçekten? Yemeden içmeden mi kesildiler? Kıyamam ya.
Ya ben babamı hiç bu kadar mutlu görmedim. Maşallah domuz gibi yiyor. Salim amcayı hele hiç görmedim bu kadar mutlu. İnanır mısın? Nur indi adamların yüzüne.
Ha, memnunlar yani hallerinden.
Vallahi.
İyi o zaman siz takılın erkek erkeğe. Yani hiç barıştırmayalım biz bunları, tamam. Ne haliniz varsa görün.
Aa dur bir dakika dur ya. Ne, ben ne bana niye çemkiriyorsun ya? Ayrıca başka çarem var. Böyle diyeceğiz mecburen. Hem sen bu ülkenin en iyi arabulucusu değil misin?
Öyleyim.
Öylesin değil mi? Tatlım benim öylesin tabii. O yüzden bunları uzlaştırmamız lazım.
Tamam o zaman. Hadi ben ikna ettim kadınları. Sen babamları ne yapacaksın? Nasıl ikna edeceksin?
Tamam onlara da yalan söyleyeceğim. Ne yapacağım ya? Tam tersini onlara söyleyeceğim. Kadınlar perişan. Annem 35, Figen teyze 47 kilo vermiş diyeceğim. Su içti kadın kustu diyeceğim ya. Nefes alamıyor diyeceğim. Erkeklerimiz olmadan, evimizin direkleri olmadan yaşayamıyoruz diyorlar diyeceğim.
Ne? Şşt! Sakın ha, abartma istersen be. O ne demekmiş efendim? Kadınlar öyle şeyler söylemezler.
Allah Allah, ne yapayım Nil, başka çarem var. Böyle yapacağız, anladın. Ben Hisar'da yere yırttım balıkçıda. Akşam buluşturup konuşturacağız, bu işi bağlayacağız. Sen de kurtulacaksın, ben de kurtulacağım, tamam?
Ay tamam. Ya Demir, ben çok özledim seni ya.
Ben de. Gel. Gel sokul gel.
Ne yapıyorsun ya? Abartma istersen. Allah Allah, böyle salon erkeği mi olur ya? Apache gibi gelmişsin zaten evin önüne.
Apache mapache hastayım kızım sana. Gel yavrum kudurdum delireceğim lan.
Ne yapıyorsun Demir ya? İyice saçmaladın he. Resmen arabada yürüyorsun sen bana. Çeki düzen ver kendine.
Ya bak orada fırça burada fırça ne yapacağım ben? Yemin ediyorum kaçırırım kız seni.
Bana bak, akşam restoranda adam gibi adam görmek istiyorum karşımda, tamam mı? Çeki düzen ver kendine. Salon erkeği görmek istiyorum. Bu ne be?
Emredersin sultanım.
Ay bunu nasıl iniliyor? İnilmiyor bile.
Bak bebiş.
Hadi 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 bas gaza, bas gaza git buradan. Burada dursan da zaten tanımazlar seni böyle. Ay ne çayınız biter ne kahveniz. Bak kızın suratı asılmış. Ne oldu şimdi de Ayşe'yi mi kızdırdınız? Ay siz iyice azıttınız vallahi.
Ne oluyor kız sana? Nedir bu hareketler? İsyan mı çıkartıyorsun sen? Vallahi kızdırma beni, seni kilitlerim odaya.
Ne oldu anne özgürlük hareketine? He? Şimdi kilit altına mı vuracaksınız beni?
Yok evladım. Ya ne kilidi? Annen abarttı. <laughs>
Muazzezciğim, hiç abartmıyorum. Bu kesin bir şeyler çeviriyordur bak, görürsün yakında kokusu çıkar.
Çıktı bile hanımlar, çıktı. Size güzel haberlerim var. Ne oldu? Hamileyim.
Yok artık.
<laughs> Şaka be şaka. Demir dışarıdaydı biraz önce, onunla konuştum.
Demir'le mi konuştun sen? Hani sokağa çıkmayacaktın? Yok yok Fadime, tut, tut sen şunu kollarından, kilere kitle sen bunu.
Kalk, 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 kalk.
Ay dur Fadime, hayır saçmalamayın ya. Anne bir dakika bir dinle beni. Erkekler çok pişmanlarmış.
Aa.
Yemeden içmeden kesilmişler.
Aa.
Kilo kaybetmişler.
Ay.
Ağlamaktan bitap düşmüşler. Çok pişmanlarmış yani. Sizden özür dilemek için yemek randevusu talep ettiler.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ay.
Ay.
Dananan, danananan, bananan, danananan, dananan, Muazzez, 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 demedim mi Muazzez? Oh, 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 oh.
Figenciğim, hemen hazırlık yapalım. En güzel kostümleri gel bu akşam.
Ay, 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 ay. Sizi, sen git hemen maşayı fişe tak. Bütün makyaj malzemeleri, her şey ortaya çıksın. Ağdayı da suya koy. Dört dörtlük alın bu akşam. Dananan, nananan, hop dire, hop dire, hop dire, hop dire.
Figen teyze, sokağa çıkma yasağı bittiğine göre ben de gidebilirim değil mi?
Hadi koş koş sen hemen fikrimi değiştirmeden çık.
Koş, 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 koş.
Yemeğe geç kalma çabuk.
Hadi. Babam, baba, babam. Allah gördün mü Salim? Oh, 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 oh. Allah.
Aa, vallahi korkulur bunlardan. Hemen nasıl savaş boyalarını bak çıkarıp da hazırlanmaya başladılar. İnanamıyorum. Bu kadar kolay olacağını bilseydim başta düşünürdüm bunu.
E kızım kazandık işte. Kadınların zaferi bu. Zafer yemeği bu. Sen de birazcık oyna.
Siz saçmalama ya.
Bakarsan dökersin, bakarsan dökersin.
Eyvallah Neco.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Ulan ne biçim kahve bu? Bulaşık suyu gibi.
Adım Hıdır, elimden gelen budur. Allah da benim cezamı versin. Kovmasaydınız Muazzez teyzeyi Hakkı amcacığım.
Doğru, haklısın. Muazzez'in bir kahve yapar. Vallahi fincanıyla yutası gelir insan.
Figen de çok güzel kahve yapar. Bir de yanına böyle kurabiyeler koyar.
Ya. Neredeydin sen? Nereye gittin değil mi?
He?
Yo.
Yalan söyleme. Bakkal Nuri geldi, senin oğlan benim arabayı çaldı dedi.
Ya gittim. Ama bir sor baba, niye gittim?
Niye gittin evladım?
Niye gittin lan?
Kadınların durumu perişan. Onlar bizim evlerimizin direkleriydi. Biz onlarsız bu saatten sonra ne yaparız diyorlar.
Ben sana demedim mi Salimciğim? Ha, eşek gibi ayağımıza kadar gelecekler buraya.
Estağfurullah efendim ama hakikaten öyle dediniz. Yalnız bir tıraş bıçağı var mı fazla? Ben bir tıraş olsam hemen.
O zaman ben de bir yıkanayım.
Bir saniye. Yalnız onlar buraya ayağımıza gelmeyecekler.
Ha, biz onların ayağına gideceğiz öyle mi? Olmaz öyle şey.
Dur bir dinle. Biz bir yere gitmiyoruz. Sen de yani şöyle gidiyorsun aslında. Ben Boğaz'da bir yer ayırttım restoranda. Orada gidip bir yemek yiyip konuşacaksınız işte.
Olmaz öyle şey. Ha, ben ortalık yerde falan buluşmam. Madem özür dileyecekler, bizim ayağımıza gelecekler o kadar.
Canım orta bir yerde buluşmak da fena bir fikir değil. Hani tarafsız bölge.
Hakkı amca gidelim hadi. Ne olur gidelim Hakkı amca be.
Ben bu işi bilirim. Yılların kurduyum ben. Bir komplo var bu işte, komplo.
Ya babacığım ne komplosu? İşte kadınlar bazen özel hissettirtilmek isterler. Yerde yer ayırttık güzel bir yerde. Gidip konuşup yemek yiyeceksiniz. Hepsi bu, ne komplosu?
Öpüşelim de barışalım. Hem öpüşmüş oluruz. Öpüşelim de barışalım Hakkı amca.
Konuşma lan sen. Komplo var. Ayrıca bu komployu bizim oğlanla Nil ayarlamış. Akılları sıra arabuluculuk yapıp bizi barıştırmaya çalışacaklar bunlar.
Of baba ya, of.
Yemezler.
Of.
Yürü. Madem bizden özür dileyecekler kadınlar, bizim ayağımıza gelecekler. Bu kadar basit.